Günümüzde wifi su kadar hayati görülüyor. İnsanlık tarihinin en güçlü aracı olan internet olmayınca çaresiziz. Tek bir tıkla kıyafet, kahve ve tuvalet kağıdı sipariş edebiliyoruz. Bir anda haber yaratıp kalp kırabiliyoruz. Arkadaşlarımızı takip ediyoruz, düşmanlarımıza trollük yapıyoruz. Bedava müzik dinliyoruz. Telefonumuzdan televizyon izliyoruz. Randevulaşıyoruz, yemek yiyoruz, hepsini çevrim içi yapıyoruz. Bugün World Wide Web olmasa tam anlamıyla kaybol. Kahramanlarımız Butch Cassidy ve Sundance Kid adında bir çift kötü adamdı. Ve Ay'a çıktık.
Benim için küçük, insanlık için büyük bir adım.
Bazı zeki araştırmacılar hantal bilgisayarları birbiriyle konuşturmaya çalışıyordu.
Bilgisayarların tuhaf dünyası. Bir gün gerçekten insan gibi düşünen bir bilgisayar tasarlayacağını düşünen mühendisler tarafından icat edildi.
Sermayesini Savunma Bakanlığı'ndan ARPA denilen İleri Araştırma Projeleri Ajansı sağladı. Orijinal internet ARPANET'ti.
U C L A'daki mühendisler tarih yazarak Stanford'daki ortaklarına bilgisayarla aktarılan ilk mesajı gönderdi. Mesaj ne miydi? L O.
İki harf gönderdiler. Buraya gel Watson, sana ihtiyacım var demek de bir değil.
Hayır, L O L yazmayacaklardı. Login yazacaklardı ama beş harfin ikisi fazla gelince sistem çöktü. Yine de mesaj alındı. Bilgi çağının evreka anı buydu. Kısa süre sonra ARPANET ülke çapında bilgisayarları bağladı. Bir ağ kurmuştuk.
ARPANET sadece üniversitelerde varken Boeing, Lockheed Martin Marietta gibi özel şirketlere açılmaya başladı. Teknoloji yayılmaya başladı.
Bu büyüyen ağ yeni bir mesaj türü tanımlayacaktı. Elektronik posta. yetmişlerin ortalarında ARPANET'teki trafiğin yüzde yetmiş beşini e-postalar oluşturuyordu.
E-posta geçici bir direkt hattı. Öylesine ekledik ama birden internet trafiğini ele geçirdi.
doksanlarda bütün dünya bağlantı kurdu ama on yılın başlarında hala kopuktuk. bin dokuz yüz doksanda Amerika'nın öncü internet hizmeti sunucusunun sadece altı yüz bin müşterisi vardı. O ağda sörf yapan az sayıda seçilmiş kişiden biriyseniz, ev telefonunuzun neden sürekli meşgul çaldığını açıklamak zorunda kalmışsınızdır. A O L'in üç yüz milyon dolarlık C D saldırısı işe yaradı. İnternete çıkan bu kullanıcı dostu yol karşı konulamazdı. Ama A O L deneyimini asıl eşsiz kılan şey sevimli kılavuzuydu. Siri'den ya da Alexa'dan önce Elwood vardı.
Evimde bir kaset çalara şunları kaydettim. Hoş geldiniz. Elektronik postanız var. Dosya tamamlandı. Hoşça kalın. Hepsini bir kez yaptım.
Ertesi sabah bir kaset getirdi. Sesini dinledik ve mükemmel olmuş dedik. Birden dünyanın en çok tanınan seslerinden biri haline geliverdi.
Sesim günde ortalama otuz beş milyon kez duyuluyordu.
Cüzdanınız var.
Cüzdan mı?
Bence benim elektronik postanız var deyişimin bu noktalara geleceğini kimse tahmin edemezdi. The Simpsons için yaptığım seslendirmede sanal doktor rolündeydim. Hoşça kalın. İnternetin sesi olmak çok eğlenceliydi. Şikayet edemem.
America Online, internetin General Motors'una dönüşüyor.
bin dokuz yüz doksan ikide halka açıldık. Piyasa değeri yetmiş milyon dolardı. bin dokuz yüz doksan dokuzda yüz altmış milyar dolar oldu. on yılın en iyi hisse artışıydı.
doksanların ortalarıydı. Ayrımcılık rejimi sonunda yıkılmıştı. Pathfinder Mars'a inmişti. Parmak uçlarımızdaki yeni internet teknolojisiyle iyimserlik etrafımızı ağ gibi sarıp içimizi doldurmuştu.
Bilgi otobanındaki trafik iş çıkışı trafiğine döndü. Yalnızca bu sene on beş milyon kişi internet kullanıcısı oldu.
Tabii ki o otoban Silikon Vadisi'ne çıkıyordu. Bir zamanlar telgrafın ve yarı iletkenlerin merkezi olan Körfez'deki şehirler artık World Wide Web'e güç veriyordu. Teknoloji meraklısı öncüler yeni Kaliforniya altına hücum döneminden kendi payını almak için batıya gitti. on dört Nisan iki binde olan oldu. Microsoft, Oracle ve Cisco gibi teknoloji devlerine ev sahipliği yapan bir zamanlar yükselen Nasdaq tarihin en büyük düşüşünü yaşadı. üç yüz elli beş puan düştü. Siber balonu patlamıştı.
Ölüyor. Kan gölü gibi.
Bir arkadaşım bana gelip internet işi kurmak istediğini söyledi. San Jose'ye gidip para biriktirdik ve doktor Drew nokta com'u kurduk. Nasıl kâr edeceğini kesinlikle bilmiyorduk. Olağanüstü tarafı şuydu: risk sermayesi dünyası bunu mümkün olduğunca hızlı bir şekilde, mümkün olduğunca büyütmek ve çıkmak için mümkün olduğunca çok para harcanması gereken bir şey gibi gördü. Bir buçuk yıl içinde iflas ettiğimizi söylememe gerek yok.
Aa, Charlie! Aa, Charlie beni ısırdı.
Günümüzde herhangi bir bebeğin, klavye çalan kedinin veya pankekin videosu viral olup şöhretin kapısını açabilir.
Bir, iki, üç. <laughs> Kesinlikle pankek halim bu.
on beş dakikalık ün hiç bu kadar ulaşılabilir veya karlı olmamıştı.
Hoş geldiniz.
İnternet sadece elli yılda dünyayı değiştirdi.
Merhaba.
Mucitleri icatlarının bu kadar güçlü olacağını muhtemelen hayal bile etmemişti. Belki de hiçbirimiz bin dokuz yüz seksenlerde bir fantastik film zamanının en ürpertici senaryosunu yansıtana kadar internetin ne kadar tehlikeli olabileceğinin farkında değildik.
Oyun oynayalım mı?
Küresel termonükleer savaşa Ne dersin?
Savaş oyunları bir nesli tanımladı. Matthew Broderick tipik bir havalı inekti. Savaş oyunları çıktığında ben dokuz yaşındaydım.
Bana başkanı bağlayın.
Evet efendim.
James Costa'yı sadece savaş oyunları büyülememişti. on üç yaşındayken gerçek David Lightman oldu ve telefon hatlarını kullanarak büyük savunma şirketlerine muzip siber saldırılar başlattı.
Babamın NASA'da çalışması gibi bir avantajım vardı. Profesördü ve üniversiteleri ARPANET'e bağlayan ilk araştırmacılardan biriydi. Ebeveynim Vandenberg Hava Kuvvetleri üssünde çalışıyordu ve biz de üsse yakın oturuyorduk. Ben de anlaşmalı tarafları ARPANET'le bağlantısı olduğunu bildiğim çeşitli şirketleri aramaya başladım. General Electric, Boeing, Martin Marietta gibi yerler başarı sayılırdı. Sistemi zorla aşmış olmak, arkadaşlarınıza havasını atacağınız bir şey.
Ama bu otomatik aramalar dikkatlerden kaçmadı.
Birkaç defa kıl payı kurtuldum. Otomatik arama yapıyordum ve birden modemimden ne yaptığını biliyoruz, kes şunu diye bir ses duyuyordum. Telefon numaramı kapatıp birkaç gün bekliyordum ve baştan başlıyordum. Sonunda bir gün yattım, bilgisayarım otomatik arama yapıyordu ve sabah beş sularında kapım çalındı. Karşımda F B I vardı.
Costa bin dokuz yüz seksen sekizde tutuklandığı zaman suçu o kadar yeniydi ki buna ne diyeceklerini bilmiyorlardı. kırk beş teknik hırsızlık suçlamasıyla karşılaştı ve hüküm giymekten orduya katılarak kurtuldu. yirmi yaşında C I A'de çalışıyordu. iki bin ondan bu yana yedi milyardan çok kimlik, çevrim içi güvenlik ihlalleri tarafından riske atıldı. En derin sırlarımızı ifşa ettiler.
İnsanların evinde internete bağlı cihazların olduğu döneme daha yeni giriyoruz. Bunun sonuçları güvenlik açısından korkunç.
Sürekli yeni suç türleri görüyoruz. Eskiden birinin bir bankayı soyması mümkündü. Bugünse kripto para borsasına sızıp iki yüz milyon dolar çalıyorlar.
Beni en çok endişelendiren şey hükümetimiz. Ağlarını emniyete almak için elli yıl süreleri vardı ama hala bu konuda başarısızlar. Bir kongre üyesinin ya da senatörün bilgisayarına erişirseniz neredeyse her şeye erişirsiniz.
Sıradaki şeyleri listeleyecek olursam, kişiselleştirilmiş ilaç, nanoteknoloji. Minyatürleştirme sayesinde teknolojiyi vücudumuz dahil daha önce hiç gitmediği yerlere göndereceğiz. Bu ortalama ömrü, sağlığımızı, her şeyi ama her şeyi değiştirecek.